Günaydın arkadaşlar. Ee, bugün hafta sonu e, yurttayım. Aslında yurtta değilim de. Ee, biraz daha çalışıp dışarıya çıkacağım. Ee, hava bugün çok güzel. Ya sabah biraz kar yağıyordu. Şu an durmuş galiba. Ankara çok dengesiz. Şöyle hava açık. Aslında çok güzel. Güneş var ama bizim odanın konumundan dolayı görünmüyor. Yani akşama doğru falan hani geliyor. Ne gün batımı ne gün doğumu. Hiçbir şey göremiyoruz. E, hafta içi bir quizim var, sınavım. Onun için ders çalışmam gerekiyor. Burada biraz masayı e, düzenliyorum. E, sadece su var. Başka hiçbir şey yok. Çay kahvaltıdan kaldı. O da biraz soğumuş olabilir. Evden ceviz getirmiştim. Yani çok aşırı sevmiyorum ama yani güzel gidiyor atıştırma olarak. Öyle o şekilde. Şimdi biraz ders çalışacağım. Kardeşimle buluşacağız bugün. Öncesinde biraz ders çalışmam gerekiyor. Böyle. Ya burada bir şey göstermek istiyorum. Çok tatlı bir peçete aldım. Ee, bir hediyelik dükkandan, ismini tam hatırlayamıyorum. Kızılay'daydı. Çok tatlı değil mi? Renkleri çok güzel. Islak mendilini de aldım. Öyle. Ya ben aslında şu an hazırlık okuyorum. Ee, ders çalışma sistemi de biraz garip. Aslında çok sistem yok şu an. Hani B bir seviyesindeyim. Bizim okulda kur olarak devam ediyor şeyler. Hani ilk kuru geçmen için bir final sınavı oluyor tabii öncesinde. Dönem içerisinde birkaç tane quiz ve yazma sınavlarımız da oluyor. Onları geçiyorsun. Finalde de belli bir not alıyorsan diğer kura geçiyorsun. Ee, ders çalışma şeklimde çok bir şey çalışmıyorum aslında. Bir şu an More to Read diye bir kitap var. E, o kitap üzerinden okuma odaklı gidiyorum aslında. Bir de birkaç siteden böyle dinleme pratiği falan yapıyorum. Öyle o şekilde yani. Hani İngilizce gerçekten çaba gerektiren bir e, ders. Ders de değil aslında, yani hayatını alman gerekiyor. Olması gerekiyor. Yani bir hafta çalışmazsan, bir hafta bakmazsan bildiğini de unutuyorsun. Çok gerçekten nankör bir Alan diyeyim. Bence bir alan yani. Sonuçta üstünde hani sürekli çalışman gerekiyor ve sürekli hani kendini geliştirmen gerekiyor. Böyle işte bir gün çalışayım, on gün çalışayım. Bu böyle bir şey yok bence. O şekilde biraz sevmeye çalışıyorum. Ders kitaplarından çalışmayı çok sevmiyorum. Yani bence çok etkili bir şey değil. Ama işte sınav buna dayalı olduğu için buradaki kelimelere de bakmam gerekiyor. Ben de bakmıyorum, ChatGPT <laughs> aracılığıyla yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde yani kelime üzerine gidiyorum daha çok. Yani kitapta e, keyword dediğimiz anahtar kelimeler var. Genelde sınav hani bu kelimeler özelinde oluyor. Onlara bakarak çalışmaya çalışıyorum. Öyle.
Eteğim fırfır hayatım dırdır. Evde rahat yok şey yeah. Oh yeah.
Seçenek L C V nokta com'da seni bekliyor. Q R kodu okut, L C V nokta com'u kolayca indir, ürün etiketindeki barkodu tara ve hemen beden alternatiflerini keşfet.
Aç göster.
Tarz seninle başlar. L C Waikiki, her beden en tarz.
Oha.
Şu taraftakileri çok beğendim. Bak onları göstereceğim. Benimle gelin go. Şu tarafa bakalım.
Ya hangisi?
Şunlar çok tatlı değil mi?
Aha.
Şuna bak. Bir şu alttaki tam beyaz var. Bak.
Bir de derin isteği. Yarsa Oha. Fatma.
Ne be?
Derin insan ta- tasvirleri.
Ne kadar. Çok tatlı değil mi?
Tamam. Yumurta. Şu şekilde. Bütün şeyi açacağım. Evet, burada nereye gidiyoruz? Arkadaşlar burada Saraçoğlu'na geliyoruz.
Sola mı dönüyoruz?
Saraçhane. <laughs> Evet evet.
Sola mı dönüyoruz?
Oh my god. İçeriye kadar çekeceğim. Of, görmemişsin Saraçhane.
Stilisi de biraz daha düzelt. İnce dokunuşlar bunlar çok önemli.
Neredeyiz? Saraçhane.
Saraçoğlu.
Saraçoğlu.
Bu. Ankara bak. Ankara yazıyor. Denizi yok ama gemisi var. Denizi yok, denizi yok ama gemisi var.
Bu şeye.
Şunlara bakar mısın? Ben galiba sen de böyle olabilirim.
Beyaz sabun gibi kokuyor.
Harbi.
Ay, bu da çok kötü mum gibi kokuyor. Aa, hanım eli. Kokla.
Çok kötü kokuyor.
Anısı var. Video çekeceğim.
Oğlum bildiğin sizin yerinizi almış lan bunlar.